Herkese merhaba, Kahve Masası'na hoş geldiniz. Ben İsmail Gökçan ve bu hafta harika girdi Levent.
Ben Levent Öncü. Merhabalar herkese, ben Kahve Masası'ndan Levent Öncü. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Bugün sizlere son zamanlarda içtiğim ve piyasada bulabileceğiniz kahveler hakkında konuşacağız. Ve bunların fiyat performansları ile ilgili ben size biraz bilgi vermeye çalışacağım. Kahveler.net yönetimini bildiğiniz gibi İsmail ile beraber biz aldık. Artık bizlere kahvelernet üzerinden de ulaşabilirsiniz ve sorularınızı oradan da iletebilirsiniz. Evet, şimdi hemen başlayalım çünkü sırada çok fazla kahve var. 5-6 tane de kavurucu var. Hemen hangi kahve nasıl başlıyoruz. Evet, başlıyorum ve ilk başladığım kahveler Null'un yeni getirdiği Super Colombian serisindeki 3 tane kahve. Bu kahveler bu şekilde deneme setiyle de satılıyor. Cam kavanozlarda geliyor. Kavanozları daha sonra da kullanabilirsiniz. İçinde 3 tane farklı kahve var. Bir tanesi doğal işlenmiş Pink Bourbon varyetesi Edgar Motta. Diğeri Los Arboles yıkanmış bir Geisha ve bir sonraki de Fincamigos çiftliğinin yıkanmış Geisha, Sudan Rum ve Tabi varyetesi harmanı bir kahve. Benim favorim hangisi oldu derseniz benim favorim Edgar Motta oldu. Neden? Çünkü bu kahve gerçekten çok kompleks ve ağızda kalıcı, parfüm gibi kokan çok güzel bir kahve. Benim diğerlerine nazaran bu kahve bende biraz daha ön plana çıktı. Diğer iki kahve kötü mü? Kesinlikle değil. Diğer iki kahve de çok güzel. Ben son zamanlarda yıkanmış kahveleri biraz daha tercih etmeye başladım. O yüzden yıkanmış kahvelerdeki temizlik, asidite, mayhoşluk benim bu aralar biraz daha hoşuma gidiyor. Eğer siz natürel işlenmiş kahvelerdeki tatlılığı, yoğun gövdeyi arıyorsanız bu kahveler sizi tatmin etmeyebilir. Ama floral, çiçeksi aromalar, çağrışımlar, hafif şarabımsı dedikleri biraz burukluk, mayhoş asitli hoşunuza gidiyorsa bu kahveler sizi kesinlikle tatmin edecektir. Bu Fincamigos çiftliğindeki kahvenin de özelliği aslında 3 farklı ünlü varyetenin karışımı olması. Yani harman bir kahve. Geisha, Sudan Rum ve Tabi varyetelerini karıştırmışlar. Her birinin de özelliklerini vurgulamaya çalışmışlar. Dediğim gibi bu seride benim en beğendiğim kahve kompleksliği nedeniyle Edgar Motta oldu. İkinci sırada Fincamigos, üçüncü sırada ise Geisha varyetesi olan Los Arboles oldu. Hepsinin de demlemesi aslında standart. Null'un verdiği standart reçeteleri kullanabilirsiniz. 2-2,5 dakika civarında demleme süreleri ince orta öğütüm kullanarak 93-94 derece suyla demleyebilirsiniz. Evet, şimdi ise İzmirli kavurucu Hakan İmen'in Coffeerem'in iki tane yeni kahvesinden bahsedeceğiz. Bunların da bir tanesi Kolombiya, bir tanesi de Guatemala kahvesi. Bunlar da yine gördüğünüz gibi böyle cam kavanozlarda da satışa sunuluyor. Yine paket satışı da var. Fiyat olarak da Geisha, hani işlem görmüş Geisha 200 gramı 240 TL iken Guatemala Maragogype varyetesi de 160 TL. Peki bu kahveler nasıl, tatları nasıl, hemen bunlardan bahsedeyim.
Buradaki Kolombiya kahvesi La Esperanza çiftliğinin ve bal işlemle işlenmiş bir kahve. Bal işlemde meyvenin bir kısmı bırakılıyor ve bu şekilde fermente ediliyor. Bu da aslında biraz daha meyvemsi karakterin ortaya çıkmasını sağlıyor ve yine de temiz bir fincan almanıza imkan veriyor. Bu kahvede yazan çilek tadım notu gerçekten alınabiliyor. Yani çilek notasının burada bir suistimali yok. Gerçekten de bu tarz orman meyvelerinin tatları alınabiliyor. Aromatik bir kahve, tatlı bir kahve, Yasemin dedikleri evet bu tarz bir çiçeksi çağrışım da var ve bitişi de çikolatamsı diyebilirim. Bu iki kahve arasından honey işlenmiş Geisha benim daha çok hoşuma gitti. Guatemala kahvesi olan Maragogype varyetesi nasıl? Biraz da bundan bahsedeyim. Bu kahve öncelikle boyut itibariyle dev diyebiliriz. Yani çok büyük boyutlarda kahve çekirdekleri var. Biraz da aslında hasat verimliliği düşük. Fakat Guatemala'da genelde görmeye alışkın olduğumuz varyetelerden bir tanesi. Bu yıkanmış bir kahve, yani yıkanmış işlem görmüş bir kahve. Fakat buna rağmen aslında tatlılık yine biraz daha yüksek. Yine temiz bir içim var. Mayhoş bir asittesi var. Yine her zaman söylediğim gibi eğer siz bu kahvede doğal işlenmiş kahvelerin tatlılığını arıyorsanız benim size tavsiyem bu kahve olmaz. Çünkü bu biraz daha asitlerin biraz daha yüksek olduğu, daha mayhoş tatların ön planda olduğu tatlı bir kahve. Ama bu gördüğünüz Etiyopya, doğal işlenmiş Etiyopya tarzı bir tatlılık bu kahveden alamazsınız. İkisi de bence başarılı kahveler. Bu iki kahveden Esperanza, Geisha Honey biraz daha ön plana çıktı diyebilirim. Şimdi geldik Orkun Üstel'in Kafein Kültür'ün en son getirdiği Brezilya Sitio Sao Pedro kahvesine. Bu kahve anaerobik natürel işlenmiş güzel bir kahve ve aslında bu kahveye bakarsanız birçok forumda da kahvelernet forumunda da güzel olarak bahsedilen, tavsiye edilen kahvelerden bir tanesi. Bu dediğim işte natürel kahvelerdeki meyve tatlarını almak istiyorsanız, biraz da böyle farklı tatlara açıksanız bu kahve sizi memnun edebilir. Yine Türk kahvesi için de gerçekten önerebileceğim kahvelerden bir tanesi. Aeropress'te de kullanabilirsiniz, Moka Pot'ta da kullanabilirsiniz. Bu kahveden alabileceğiniz tadım notları da kakao nibi, kuru üzüm ve vişne denmiş. Gerçekten de her deneme yönteminde farklı güzel tatlar veren tavsiye edeceğim kahvelerden bir tanesi. Orkun Üstel güzel bir kahve seçmiş ve güzel kavurmuş. Yine kendi sitelerinde de demleme reçetelerini bulabilirsiniz. O yüzden ben size videoda demleme reçetesini vermiyorum. Çünkü kavurucunun kendi çıkardığı çok güzel çalışan bir reçetesi var. Onu deneyebilirsiniz. Evet, şimdi geldik son kahvelere. Coffee Department'ın son getirdiği kahvelere. Coffee Department da bildiğiniz gibi farklı kahveler getiren kavuruculardan bir tanesi. Ve ilk yorumlayacağım kahveleri doğrudan ticaret yoluyla Ekvator'dan getirdikleri tadım seti. Bunu tadım seti olarak satılıyor ve 210 TL gibi fiyatı var iki kahvenin.
Bu kahvelerden bir tanesi Sidra varyetesi, diğeri ise Typica varyetesi. Benim bu iki kahvenin arasından ön plana çıkan Sidra oldu. Daha meyvemsi, daha tatlı bir kahve. Typica'da aslında burada yazdığı üzere işte elma şarabı, taze ceviz gibi tatlar var. Yani biraz daha mayhoş, biraz daha asitesi baskın tatlar var. O yüzden bu iki kahve arasından hani benim açımdan hangisini alacağız diyorsanız damak zevkinize göre alın. Sidra biraz daha tatlı, dediğim gibi biraz daha kompleks bir kahve. Typica ise asittenin biraz daha ön planda olduğu bir kahve. Ama bu kahvelerin önemi Coffee Department'ın doğrudan ticaret yoluyla Ekvator'dan getirmiş olması ve yılbaşına özel bir seçkiyle satmışlardı. Ve yine burada Metin'in de görüyorsunuz Ekvator ziyaretinden videoları var. Bunu da buraya eklemişler. Yani gerçekten çiftliğe gitmişler, çiftçiyle tanışmışlar ve ardından da bu kahveleri getirmişler. Coffee Department'ın diğer yeni kahvelerinden de iki tane Etiyopya kahvesi var. Bir tanesi Etiyopya Shakiso. Bu doğal işlenmiş bir kahve. Mango, kavun, ananas gibi notalar var. Ve diğeri de Etiyopya Acacia, sanırım böyle okunuyor. Yanlış okuyorsam da düzeltebilirsiniz. Limonata, nektarin ve çiçeksi notlar olarak yazılan kahveler. Bu kahve 159 lirayken bu kahvenin de fiyatı 140 TL. Peki kahveler nasıl? Şöyle söyleyeyim, Shakiso gerçekten güzel bir kahve. Meyvemsiliğin yoğun olduğu, tropik meyve tatlarının alındığı keyifli bir kahve. Fakat burada Acacia, ben yıkanmış kahveyi bir tık daha çok beğendim. Böyle limonatamsı çağrışımlar, biraz böyle limonlu cheesecake, hafif çiçeksilik var. Biraz da böyle şeftalili iced tea kıvamında temiz içimli bir kahve. Yani yıkanmış kahveleri bu aralar daha çok sevdiğimi de söylemiştim. Ve yıkanmış Etiyopya kahvelerinin güzelini bulmak da gerçekten zor. Bu kahve tavsiye edebileceğim çok güzel bir yıkanmış Etiyopya kahvesi. Yine Kafein Kültürü'nde Etiyopya Kelu kahvesi var. Ona da bakabilirsiniz. Ve Shakiso'da meyvemsiliğin ön plana çıktığı gayet tatlı, kremamsı gövdeli güzel bir kahve. Yani getirdikleri son iki kahveyi de ben bu tarz kahveleri sevenlere önerebilirim. Alanlarında pişman olacağını sanmıyorum. Gayet güzel kahveler. Tabii fiyatları size uyuyorsa. Ve son olarak da bahsedeceğim kahve Ultra Coffee Roastery'den, Kocaeli'den Emre Obuz'un kavurduğu Etiyopya Damo. Aslında Ultra Coffee özelinde değil, Etiyopya Damo son zamanlarda Türkiye'ye gelen en iyi kahve çekirdeklerinden bir tanesi ve farklı farklı kavurucularda da bulabiliyorsunuz. Emre böyle bir tadım seti yapmıştı. Ben şu an elimde bu var, bunu gösteriyorum. Emre'nin de kavrumu gerçekten başarılı. Eskişehir'de festivalde de kullanmıştık bu kahveyi. Eğer denemediyseniz herhangi bir kavurucudan benim size tavsiyem Etiyopya Damo'yu alıp denemeniz. Gerçekten çok farklı, çok güzel, natürel, anaerobik işlenmiş bir kahve. Memnun kalacağınızı düşünüyorum.
Bir sonraki videoda da nelerden bahsedeceğiz? Büyük ihtimalle Beytullah'ın Preon Coffee Roastery'sinin yeni getirdiği kahvelerden bahsedeceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım aklınızda birazcık fikir oluşmuştur. Hangi kahve nasıl, kime göre birazcık öğrenmişizdir. Yine sorularınız olursa videonun altına yazabilirsiniz. Instagram'dan bana teyyaredenkahve hesabından ulaşabilirsiniz. Ve yine söylediğim gibi kahvelernet forumu üstünden de içtiğimiz kahveleri biz paylaşmaya devam ediyoruz. Siz de kendi yorumlarınızı iletebilirsiniz. Kahveyle kalın, iyi günler.